Mollafenari'de 47 senedir bu mahallede, bu sokakta oturuyorum. Ve Mollafenari azasıyım. Bizim bu sokakta çok 3 eve hırsızlar girdi. Gece gündüz demeden. Ama bundan hiçbir müdahale edilmedi. 2 ay oldu, 3 ay oldu. Can güvenliğimiz yok bu sokakta. Hani 3 tane ev, çöplük var, affedersin uyuşturucu var, her şey var bu sokağımızda. Altımızda Ayazma Parkımız var. Bütün pislikler oraya atılıyor bir. Şuradaki o köşedeki biraz sonra göreceğiniz oraya millet atıyor. Atanlar siz kimsiniz, sen nesin, ne muhtar diyorlar, ne büyük dinliyorlar, ne belediye dinliyorlar. Kimse kimseyi dinlemiyor.
Peki hırsızları şikayet ettiniz mi?
Ettik yavrum. Zabıt tutuldu. Bekliyoruz yani. Ama ne kadar bekleyeceğiz?
Ne çalındı?
İki tane komşum, benim laptopum, cep telefonum. Ondan daha evvel de tüplerim gitti. Bu komşumun da laptopu gitti. Bir de cep telefonu gitti. iPhone mu nedir o? Alt komşumun da üst katta takım taklavat ne bulursa alıyor yani.
Kamera taktırdınız, bir değişim oldu mu? Devam ediyor mu hırsızlık?
Kamera taktırdık ve karakola götürdüğümüz halde bunlar bulunmadı. Bunlar hep karakolda, nerede o şu Tahtakale'de barınanlar. Ama barınıyorlar orada ama hiç yakalanan eden yok. Yok. Bizim can güvenliğimiz yok yavrucuğum. Olay bu. Hani gece gündüz ben evde o şeyi seyrederken evime girdi. Oluyorsun insan, unutkanlık oluyor. Kapımızda 2 dakika kapıyı açık bırakamıyorsun yani. Sanki evde kamera var, gözetleyip giriyorlar. Nasıl giriyorlar anlamadım. Vallahi bu 2 aydır üst üste geldi. 3 aydır. 3-4 aydır arka arkaya geliyorlar. Her ay birinin evini soyuyorlar. Kablolar kesiliyor. Kabloları ben bağladım. Asmayı kestik. Asmaları kestik. Kablolar çalınıyor. İnternetsiz kalmayalım diye. Daha evvel üst kablolar kesildi. Şuradan adam düştü PTT'den. O çöpün oradan.
Bizim de mahallemizde hırsızlık olayları 2-3 aydır çoğaldı. Ramazan'dan bu tarafa çok çoğaldı. İlk önce internet kablolarını kestiler. Burada internet kablolarını götürdüler. 2-3 ay onun için uğraştık. Sonra geri evlere girmeye başladılar. 3-4 tane komşunun evine girdiler. Bilgisayarlarını, telefonlarını, cep telefonlarını çaldılar. Bu tüplerini çaldılar. Arabalarımız var burada. Arabalarımızı girdiler, arabalarımızı çaldılar. Eşyalarını çaldılar, arabanın içindeki eşyaları, akülerini çaldılar. Bu konuda bir sıkıntımız var. Bu tarafta bekçiler fazla dolaşmıyor herhalde. O yüzden yakalanmıyor. Ve şikayet edildi bu adamlar. Bulunamıyor nasılsa. Kameramızı, bak kameraları da aldık götürdük, görüntüleri de verdiler. Gene de bulunamıyor. Bununla ilgili emniyetten yardım bekliyoruz.
Bunlar bir an önce bulunması lazım. Bulunmazsa devamlı insanlar var artık burada alışkanlık haline getirdiler. Evleri terk edip evlerde bir yere gidemiyoruz. Korkuyoruz bir yere gitmeye. Gündüzün dahi evlerimize giriyorlar. Gündüzün dahi evden bir yere gidemiyoruz. Muhakkak bir kişi evde bırakıyoruz.
Ben de bu mahallede oturuyorum. Hırsızlık bu zamanlarda çok arttı. Şu ana kadar 3-4 eve en az yakın zamanda 2 ay içerisinde, 3 ay içerisinde girildi. Daha öncesinden bizim arabamıza 3 kere girildi camı kırılarak. Teypleri çalınıyor. Plakalar da daha öncesinden birer kere çalındı. Ruhsatlarımızı değiştirdik. Her birinde polis tarafından zabıt tutuldu. Polis çağrıldı fakat hiçbir gelişme olmadı. Bu şekilde devam ediyor. Eğer bir önlem alınmazsa aynı şekilde de devam edecektir.
Yine çöplerimiz buradan yukarıdan inen kim olursa buradan inerken poşetlerini atıyor bir. Bir de büyük eşyalar atılıyor artık. Ya gördünüz çöplerin durumunu. Çöpler çünkü yarın geçerken bu hava sıcaklarını biri bir sigara atsa yangın çıkar. İtfaiyemiz yok. Yollarımız dar, yol yok. Onunla otobüsümüz yok. Minibüs yukarıda kalıyor. Yukarıdan aşağı vermediler. Arkamızdan biz de yaşlıyız, bak inemiyoruz. Eskiden atlarla gelirdi çöp. Çöpçüye bir şey dediğin zaman atlarla taşıdığınız günleri unutmayın diyorlar. Biz unutmadık. Buraya araba, çöp arabalarını zorla çıkarttırıyoruz. Elden götürüyorlardı. Hani kavga etmekten, çöpçülerden bıktım ben artık. İnsanlardan da, affedersin, insanlardan da insan bıkıyor. Ya sana ne diyorlar, bana ne diyorlar, sen kimsin diyorlar. İnsan bir çevresini bir korur. Bir çevresine bakar, çevresini temiz. Bir gidin diyorum, utanmazsanız gidin şu macirlerin olduğu yere gidin diyorum. Hürriyete gidin bakın da utanın diyorum. Ama nerede? Görüyorsunuz çöpün halini. Ha, ne bileyim belediyeden, validen, herkesten yardım istiyoruz yani. Biz bu şekilde artık kışın bile biz buraya çıkıyoruz. 2 senedir şuraya tuz veriyorlardı şey diyoruz. Şu demirleri bile zorla yapıldı. Hırsızlık, çöpçü, pislik her şey var bizim mahallemizde. Hani yardım bekliyoruz yani belediyeden, validen. Allah hepimize yardım etsin yani.